Merhaba Karşı seyircileri, sizlerle birlikte e, altmış aboneye özel kafa topu çekilişinin e, sonuçlarını açıklayacağım. beş kişi katılmış çekilişe, dört tane de ödülümüz var. Yani bir kişi alamayacak ve o alamayan kişi olmanızın ihtimali yüzde yirmi olacak, yani yüzde yirmi alamayacaksınız hiçbir şey yani. yüzde seksen de en azından bir şey alacaksınız. Yani çok fazla bir şey, çok fa-, çok büyük bir rakam yüzde seksen. Ee, birinci olana altmış bin altın hesap veriyoruz. İkinci olana elli bin olan, elli bin altın olan bir hesap veriyoruz. Üçüncü ve dördüncüye de kırk bin altın olan bir hesap veriyoruz. Ee, zaten beş kişi katılmış. beş kişi de yani her şeyi yapmış. Bütün şartları yapmış. Umarım kazanırsınız. Hiç kimsenin üzülmesini istemiyorum. Zaten kazanamazsınız. Bir dahaki çekilişlere bakın. Daha yeni çekilişler gelecek. Belki yarın. Belki yarından da yakın. Evet. Ee, şu anda gördüğünüz gibi çekiliş listemiz. Çekiliş listesi bu. Böyle yaptım. Çünkü zaten denemiştim oluyor mu diye. Aynı çek-, çekiliş listesini ilk kere yapamıyorsunuz, o yüzden. Evet arkadaşlar. Kerem Salih katılmış, Buğra P G katılmış, Sting katılmış, Efe Gaming katılmış, Müzik Kralı katılmış. Arkadaşlar ben adil olmasını istiyorum. Teker teker seçeceğim. Böyle dört yapıp birinci olanı, ikinci olanı, üçüncü olanı seçmeyeceğim. Öyle yaparsam adil olmuyor. Çünkü alfabetik sıraya göre gösteriyor öyle. Öyle de adil olduğunu düşünmüyorum. Böyle daha adil oluyor. Teker teker seçeceğim. Ee, başlayalım o zaman. Birinci kişiyi seçiyorum. Birinciyi. altmış bin altın alan kişiyi çek seçiyorum, çekiyorum, çektim. Aman. Olmadı. Bekleyin bir. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Şöyle bir şey yapayım. Şimdi çekiliş yap diyelim. Ne oldu? Oldu deme şimdi. Evet, asıl talihliler Müzik Kralı birinci oldu. Aferin Müzik Kralı'na. Müzik Kralı Alabildi. Müzik Kralı altmış bin altın kazandın. Tebrik ediyorum seni. Ee, umarım beğenirsin. Hadi şimdi ikinci kişiyi seçeceğiz. İkinci kişi seçeceğim. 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 Seçiyorum ve se çek. Çekiyorum yani. Çektim. Buğra P G. Buğra P G kazandı. elli bin altın kazandı Buğra P G. Tebrikler Buğra P G. P G neyse. Ha, Pro Gamer'dır herhalde. Ee, umarım beğenirsin hediyeni. Zaten elli bin az bir rakam değil. Evet. Şimdi üçüncü kişiyi seçelim. Ben üçüncü kişiyi seçerken iki kişi seçeceğim. Yani böyle yapacağım. Yani aynı şey oluyor. üç ve dördü seçeceğim yani. Aynı hediyeyi alıyorlar. Hadi acaba kim kazanacak? Bakalım. Çekiyorum. Çekeceğim. Çekeyim mi acaba? Çeksem mi? Çektim. Kerem Salih ve Sting kazandı. Efe Gaming, özür dilerim. Kazanamadın. Zaten yani çok az bir şans vardı kazanamaman için. Ama kazanamadın. Şanssız mısın? Başka e, şeylere, başka çekilişlere bak. Başka çekilişler gelecek Efe Gaming. Herkese söylüyorum aslında. Ee, başka çekilişler gelecek. Belki yarın. Belki yarından da yakın. Çok beğendim ya. Evet. Kerem Salih ve Sting. Efe Gaming kaz- kazanamadı. Özür dilerim. Yani ben niye özür diliyorsam artık. Ben ben seçmiyorum. Çekiliş sesi çekiyor. Böyle oldu. Umarım beğenirsiniz hediyelerinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.